Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Se présenter konusunu işleyeceğiz. Aynı zamanda DELF A A e, ilk basamak yani sınav sorusudur. Kendimizi tanıtma yeteneğine sahip olmamız gerekir. E, bazı soruları zaten şimdiye kadar görmüştük. Quel est votre nom? Quel est votre prénom? Adınız nedir? Soyadınız nedir? Veya comment vous vous appelez diye sorduklarında je m'appelle deyip adımı ve soyadımı söylüyorum. Ama tek tek sorduklarında genelde bunu sorarlar. Quel est votre prénom? Adınız nedir? Je m'appelle deyip sadece adımı söylüyorum. Yaşımızı sorabilirler. Quel âge avez-vous? Vous avez quel âge? Quel est votre âge? Bunları biliyorsunuz. Avoir fiili kullanıyorduk. J'ai deyip yaşımızı söylüyoruz. A yazısını getiriyoruz. Veya uyruğumuzu sorabilirler. Quelle est votre nationalité? Bunun da sorularını görmüştük. Être fiiliyle cevap veriyoruz bu sorumuza. Je suis Türk veya da bayansam Türk diyorum. Veya medeni durumumuzu yani evli mi bekar mı olup olmadığımızı sorabilirler. Quelle est votre situation de famille? Quelle est votre situation familiale? İkisi de aynı anlama geliyor arkadaşlar. Bakın burada famille ad halini kullandığım için de edatıyla iki ad arasında de edatıyla de edatı gelir yani. Daha sonra da anlatacağım onun isim tamlamalarında. Burada da familial adjektif halini kullandım. Bakın sıfat halini kullandığımda araya de edatına gerek yok. Çünkü sıfat direkt nitelediği adın ardında yer alıyor. Bazı durumlarda da önünde de yer alabilir. Onlar da yine ayrı konularımız. Bu ayrıma dikkat edelim. Cevap olarak evliyim demek istediğimde je suis marié, femine hali bu arkadaşlar, parantez içinde belirttim. Veya evliyim, je suis célibataire yani bekarım. Her iki durumda da célibataire kullanıyoruz. Je suis divorcé yani boşandım. Veya da eşim vefat etmişse je suis veuf, erkeksem je suis veuve diyorum, yani dul gibi anlama geliyor ama artık bunu genelde yazı dilinde yani görürsünüz. Daha çok je suis célibataire deniyor veya da e, mesela eşimizin vefat ettiğini söyleyebiliriz. Ma femme est décédée, mon mari est décédé diyoruz arkadaşlar. Yani e, eşim yani karım vefat etti, kocam vefat etti. Mort, morte sıfatı da aynı şekilde öldü demek. Ama bu biraz daha argoya kaçıyor. Bu daha kibar bir kullanım. Onu da yine vermek istediğim filmlerde duyabilirsiniz. Veya da je ne suis pas marié yani evli değilim de diye cevap verebiliriz. Çocuğumuzun olup olmadığını sorabilirler. Avez-vous des enfants yani çocuklarınız var mı? Eğer yoksa non, je n'ai pas d'enfant. Hayır yani çocuğum yok. Eğer ki varsa oui mesela J'ai un enfant diyebilirim. J'ai un enfant dersem, yani benim bir çocuğum var dersem muhtemelen arkasından bu soru gelir. Garçon ou fille, yani kız mı erkek mi diye sorarlar. Ee, onu ekart etmek için direkt arkasından bir açıklama getirebilirim. Mesela j'ai deux enfants dediğimde hemen une fille et un fils diye bir açıklama getirebilirim. Veya j'ai deux filles, j'ai deux fils, artık hangisi bize uygunsa. Veya j'ai un fils, yani bir oğlum var. J'ai une fille, bir kızım var. Arkasından şöyle bir soru gelebilir. Yaşını sorabilirler. Il a quel âge? Yani o kaç yaşında dediği artık oğlunuzu kastediyor. Ya da elle a quel âge? J'ai une fille dediğinizde elle a quel âge? Bu kez de kızınızı kastediyor. O kaç yaşındadır sorusu gelir. Gördüğünüz gibi e, yani aynı soru kalıbı. Quel âge? Aynı soru kalıbı, sadece öznemizi ve ona uygun olan avoir fiilimizi değiştiriyoruz. Bu kadar basit. O zaman e, arkadaşlar o soruyu da ekart etmek için şöyle diyebiliriz direkt. J'ai un fils de deux ans. Yani iki yaşında bir oğlum var. Ya da j'ai un fils âgé de deux ans. Yine aynı iki yaşında bir oğlum var. Arkadaşlar burada âgé adjektiftir. Âgé de edatıyla kullanıldığında yaşında demektir. O nedenle iki cümle birbirine eş anlama geliyor. Yani kendimize uygun bir şekilde bunu artık e, değiştireceğiz bu cevapları. Veya konuştuğumuz dilleri sorabilirler. Quelle langue parlez-vous? Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Veya vous parlez quelle langue diye de sorabilirler. Aynısı. Cevap olarak je parle, tabi parle fiiliyle sorduğu için o fiille cevap vereceğim. Je parle, konuşuyorum. Türk, yani Türkçe, e, un peu français, biraz da Fransızca konuşuyorum diyorum. Ya da İngilizce de biliyorsam onu da ekleyebilirim. Je parle Türk, anglais et un peu français diyorum. Fransa'ya ne zaman geldiğimizi sorabilirler. Quand est-ce que vous êtes arrivé en France? Quand ne zaman demek arkadaşlar. O, o soru cümlesini daha sonra anlatacağım. Arrivé fiilini geçmiş zaman passé composé'de çektik. Fransa biliyorsunuz femina ülkeler en edatıyla kullanılıyordu. Bakın öğrendiğimiz şeyleri artık kullanıyoruz. Cevap olarak da tabii ki arrivé fiiliyle sordu. Öyle cevap vereceğim. Je suis arrivé en France en deux mille quinze. Mesela iki bin on beşte geldim demek istediğimde yine en edatı kullanıyoruz. Bunu da öğrenmiştik değil mi? Seneler en edatıyla kullanılır. Net bir tarih vermek istiyorsam da Je suis arrivé en France le vingt et un juin deux mille quinze. Dikkat edin, orada da le artikli gün belirttiğinde Le artikliyle kullanıyorduk. Veya vous vivez en France depuis quand? Vivre fiilini kullanıyoruz. Veya da vous habitez en France depuis quand diye sorabilirler. İkincide de habiter fiilini kullandık. Vivre yani diyor ki ne zamandan beri Fransa'da yaşıyorsunuz? Habiter fiilinde de ne zamandan beri Fransa'da ikametgah ediyorsunuz anlamı katıyor. Aslında habiter de bir nevi yaşıyorsunuz gibi anlamda veriyor. Depuis quand? Quand ne zaman soru cümle kelimesidir arkadaşlar. Onu anlatacağım. Depuis de den beri, dan beri anlamı katar. Yani depuis quand ne zamandan beri demektir. Vivre fiiliyle sorarsa tabii ki öyle cevap vereceğim. Je vis en France depuis deux mille quinze. Yani iki bin on beşten beri. Dikkat edin, depuis ile kullandığımda artık en demiyorum. Direkt seneyi söylüyorum. Depuis deux mille quinze. Habiter fiiliyle sormuşsa da j'habite en France mesela depuis deux mille quinze yine ya da depuis le vingt et un juin deux mille quinze. Sadece ay belirtmek istiyorsam da depuis huit mois, cinq mois, dix mois gibi söyleyebilirim. Vous habitez où? Où nerede demek? Nerede yaşıyorsunuz diye sorabilirler. Mesela j'habite à Metz diyorum. Gördüğünüz gibi şehir isimleri A edatıyla kullanılıyordu. Metz'te yaşıyorum. Eğer ki büyük bir şehirde yaşıyorsunuz, mesela Paris, Lyon, Marsilya, onlar arrondissementları vardır arkadaşlar. O zaman direkt size vous habitez dans quel arrondissement diye sorabilirler. Yine habiter fiiliyle sorduğu için j'habite dans le huitième arrondissement. Mesela sekizinci arrondissement'da yaşıyorum. Arrondissement'da derken arkadaşlar her zaman dans edatı kullanıyoruz. O nedenle cevabımda da dans le huitième arrondissement diye cevap veriyorum. Yani ième, dans le cinquième, deuxième, troisième yani ikinci, üçüncü, quatrième, dördüncü bir iem eki getiriyoruz arkadaşlar. Inci, üncü anlamı katıyor. Veya aileniz nerede yaşıyor diyebilirler. Votre famille habite où? Votre famille dediği için artık aileniz, ben diyeceğim benim ailem demek için ma famille. Ailem habite fiili yine yaşıyor ya da ikametgah ediyor. En Türkiye mesela, Türkiye'de yaşıyorsa veya en Allemagne, Almanya'da yaşıyorsa en edatını da zaten anlatmıştım değil mi? Femina ülkelerin önünde veya sesli bir harfle başlayan ülkelerin önünde kullanıyorduk. Henüz bitmedi arkadaşlar, devam edeceğiz. Veya arkadaşlar mesleğimizi sorabilirler. Vous travaillez en Turquie veya vous travaillez dans votre pays. Yani Türkiye'de çalışıyor muydunuz veya ülkenizde çalışıyor muydunuz? Pays, ülke, votre pays, ülkeniz dans edatıyla kullanılır arkadaşlar. Ülkenizde derken D D anlamı katıyor. Travailler imparfait'sini kullandık. Yordunuz anlam katıyor. Ee, Eğer çalışıyorsam evet, oui, j'étais, bakın être fiilinin imparfait'sini çekiyorum ve mesleğimi söylüyorum. Veya da mesela çalışmıyorduk, öğrenciydik, yeni okuldan çıktık. Hayır, non, j'étais étudiant veya j'étais étudiante diye cevap veriyoruz. Bunun ardından mesela quelle est votre formation? Eğitiminiz nedir diye sorabilirler. Je suis titulaire du baccalauréat. Arkadaşlar baccalauréat burada lise geçme sınavına deniyor. Diyelim ki mesela lisede de, Türkiye'de de liseden çıktıysak böyle bir cevap verebiliriz. Burada être titulaire sahiplik anlamı katıyor. Veya lisans diplomamız var. J'ai une licence, j'ai un master yani master yaptıysak veya j'ai un doctorat, doktora diplomamız varsa bunları söyleyebiliriz. Veya yaptığımız eğitimi söyleyebiliriz. J'ai fait des études de médecine. Médecine tıp demek. Faire des études yani eğitimini gördüm, eğitimini yaptım. Gördüğünüz gibi faire fiilini çektik. Ee, tıp eğitimi yaptım gibi. J'ai fait des études de droit, hukuk eğitimi, de physique, fizik eğitimi veya j'ai fait des études de chimie, kimya eğitimi yaptım, öğrenimi gördüm veya j'ai fait des études de lettres, edebiyat demek lettres veya da arkadaşlar j'ai fait des études de psychologie, zaten psikoloji eğitimi gördüm demek. Buna bir ek olarak şöyle e, cümle de kurabiliriz. Mesela j'ai un diplôme universitaire obtenu en Turquie. Yani üniversite diplomam var diyor. Obtenu, elde edilmiş, en Turquie, Türkiye'de. Türkiye'den elde edilmiş bir üniversite diplomam var. Veya da je suis diplômé de l'université deyip ardından üniversitemizin adını söyleyebiliriz. Être diplômé de yani mezun oldum. Üniversiteden mezun oldum. O üniversiteden ya da diplomalıyım gibi tam Türkçe'ye çevirdiğimizde. Veya da erkek ya da kız kardeşimizin olup olmadığını sorabilirler. Avez-vous des frères et des sœurs? Eğer hiç kardeşim yoksa non, hayır, je suis fils unique. Yani tek erkeğim, tek erkek çocuğum anlamı katıyor. Veya non, je suis fille unique, tek kız çocuğum diyoruz. Kardeşlerimiz varsa da evet, oui, j'ai un frère et une sœur. Mesela bir erkek kardeşim ve bir kız kardeşim var. Veya j'ai deux frères, j'ai deux sœurs. Yani bunu istediğimiz şekilde kendimize uyarlıyoruz arkadaşlar. Hafta sonları ne yaptığımızı sorabilirler. Qu'est-ce que vous faites le week-end? Hafta sonu ne yapıyorsunuz? Basitçe şunları söyleyebiliriz. Je vais à la piscine. Yani hafta sonları e, piscine havuz demek. Havuza giderim, gidiyorum veya je vais au cinéma, sinemaya giderim.
Je vais au cinéma avec ma famille dediğimde avec ile birlikte anlamı katıyor. Ailemle birlikte veya avec mes amis dediğimde arkadaşlarımla birlikte diyebilirim. Je vais au théâtre, tiyatroya giderim. Je fais du vélo, bisiklet yaparım, yapıyorum. Je sors avec mes amis, arkadaşlarımla çıkarım. Yani çıkarım derken bir yerlere gitme anlamı katıyor gene. Veya je joue au foot, yani futbolun kısaltılmışı foot deniyor. Jouer fiili A edatı aldığında arkadaşlar böyle bir spor yapma anlamı katıyor. Yani futbol oynarım avec mes amis, arkadaşlarımla veya je reste à la maison, evde kalırım. Reste fiili kalmak. J'aime bien passer du temps avec ma famille. Yani diyorum ki evde kalırım, ailemle birlikte vakit geçirmeyi seviyorum, çok seviyorum diyoruz. Veya j'adore la lecture, e, lecture okuma, yani okumaya bayılıyorum. Yani çok seviyorum anlamı katıyor gene. J'adore la lecture, je lis beaucoup des romans policiers, des magazines de décoration. E, des romans policiers arkadaşlar, polisiye romanları. Des magazines de décoration, dekorasyon dergileri. Des magazines de science yani bilim dergileri. Des magazines de santé sağlık dergileri diyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz je lis, lire fiilini çektik. Beaucoup, çok okurum. Bakın beaucoup de kullanıyorduk. Hani beaucoup d'olive, beaucoup de pommes. Bu beaucoup oradaki beaucoup değil arkadaşlar. Burada fiilimizi niteliyor zarf olarak. Yani azlık çokluk bakımından ne kadar okuyorum gibi. Hani çok okuyorum. O ayrıma dikkat edelim çünkü arkasından des romans policiers dedik. Beaucoup de olsaydı beaucoup de romans policiers olurdu. Bu ayrıma dikkat edelim. Veya je passe souvent mes week-ends devant mon ordinateur. Passe fiili, je passe souvent yani genellikle sık sık mes week-ends hafta sonlarımı geçiriyorum. Devant neydi? Önü önünde. Mon ordinateur bilgisayarımın önünde anlamı katıyor arkadaşlar. Veya da pouvez-vous vous présenter, yani kendinizi tanıtabilir misiniz? Veya da pouvez-vous vous présenter en quelques mots, yani birkaç kelimede kendinizi anlatabilir misiniz deriz ya, aynı anlamı veriyor. Buradaki pouvez, pouvoir fiilini vous kişisine göre çektik. Soru yapmak için özneyle yüklemi yer değiştirdik. Vous présenter'de se présenter fiilini vous kişisine göre çektim ama mastar halinde bıraktım. Neden? Çünkü birinci fiilim burada pouvoir. Onu çektiğim için ikinci fiilim mastar halinde kaldı. Veya da pouvez-vous me parler de vous? Bana kendinizden bahsedebilir misiniz? Yine aynı pouvoir fiili yer değiştirdim. Buradaki me bana demek, sonra anlatacağım. Parler de quelqu'un. Bunu e, anlatmıştım. Bir kişiden bahsetmek demekti. Yani parler de vous, vous dediği siz ya.
Yani sizden bahsedin, kendinizden bahsedin anlamı katıyor. Böyle soru sorduklarında da arkadaşlar yani tek tek adımızı soyadımızı sormuyorlardı. Bize bırakıyorlar işi. Anlatıyorum işte, je m'appelle şu, adımı söylüyorum, j'ai vingt-quatre ans mesela, je suis célibataire veya marié varsa çocuklarımı söylüyorum, Fransa'ya ne zaman geldiğimi söylüyorum, eğitimimi söylüyorum gibi kendimi tanıtmamı bekliyorlardır. Umarım ki anlattıklarım sizlere bir faydası olur. Sınavlarınızda başarılar diliyorum şimdiden. Bir sonraki konumuzda görüşene dek hoşça kalın.